Şimdi size Beko elektrik süpürgesi BKS 1270 800 wattlık elektrik süpürgesinin, şimdi bu motor daima yerinde oynuyordu ve bunu motorun durması için çözümünü anlatacağım size. Şimdi öncelikle şu kapağı çıkarıyoruz. Ben tabii çıkartmıştım da siz yani tekrar bilesiniz diye bunu güzel şekilde çıkarıyoruz. Şu anakart, bunun altında bağlantı vardı. Bunları ben çıkarttım. Tekrar takarken göstereceğim size. Bunları kenara alıyoruz. Sonra bu motoru çıkarıyoruz böyle güzelce. Ne? Motoru çıkarıyoruz. Şöyle yapayım. Tek başına kayıt yapmak çok zor ama. Allah, motor <laughs> kamera düştü. Yani şöyle yapalım o zaman. Şöyle alttan kalmasın motoru. Evet. Şimdi bunları böyle kabloları buradan söküyoruz şu kanaldan. Buradan çekeceğiz. Bunu da çekeyim. Bunları söktük. Görün diye. Evet. Şimdi arkadaşlar, benim bu motor daima titrediği için buradan, yani burada motor çalışırken hızlı şekilde motor dönüyor. Dönerken şu kablo şu giriş yerinden çıkıyor. Yani titrediği için geri gidiyor, böyle dönüyor ve bu kablo çıkıyor içinden. Çıktığı için de şöyle çıktığı için de tık motor duruyor. Ondan sonra ev hanımları ne diyor? Benim motor bozuldu. Eyvah, motoru yandı. Tamire götürelim diyor. Tamire götürüyorlar. Tamirci arkadaşlar ne diyor? Sizin diyor motorunuz arızalanmıştı. Biz yaptık. Borcunuz 100 lira. En ufak. Bundan sonra hiçbir şey yok yani. Halbuki motorda hiçbir şey yok. Tek yapmanız gereken şu kabloyu yerine takmak. Bu kadar basit yani. Şu kabloyu buradan yerine takmak. Şöyle yakınlaştırayım mı? Şöyle bu kabloyu alacaksınız. Şu kabloyu buraya takacaksınız. Yani tek yapmanız gereken bu. Buradan buraya giriş yapacaksınız. Şöyle. Buradan bir giriş yapacaksınız. Tamam mı? Bağlayacaksınız. Bu kadar.
Şimdi ikincisi, motorun döndüğü iç sorunu anlatacağım size. Şimdi benim bu motor çıkaracağım böyle. Şimdi bu döndüğü için çıkıyor dedim ya. Şimdi ben de buna bir çözüm buldum. Ben de şurada motorun arka tarafında şu plastik tutucuyu iki tane vida attım. Biri buradan, biri buradan. Maksat bu motor şu plastik tutucu şu araya giriyor. Sabit olduğu için bu motor da normalde sıkıştırıyor içeride dönmemesi için. Ben de şuna iki vida attım. Şimdi bu artık dönmeyecek. Bunu %100 dönmesini engelleyecek ve motor yanana kadar çalışacak. Yani başka bir arıza verecek. Aksi takdirde motor durmayacak yani. Dönmeyecek yani, bu kablo yerinden çıkmayacak. Artık sorunu, motor dönme sorunu %90, yani motorun kendi yerinden dönüp de kablo çıkarma sorunu çözülecek yani. Tekrar bunu yerine taktı, kabloyu yerine taktım. Ondan sonra şimdi toplamaya geldik. Şimdi bu kabloları buradan geçireceğiz. Hemen pratik bir şekilde yapayım ben bunu. Bunu çıkartıp bunu takacağız. Bir bu. Ondan sonra bir şu. Çünkü ben başıma geldi. Ben götürdüm. Tamirci arkadaş benden dediğim miktarı aldı yani. 150 miydi? 100 lira mıydı? Öyle bir şey aldı. 100 liraydı galiba. Şimdi <laughs> bunu da taktık böyle. Şimdi bu tamam oldu. Bunları böyle çekeceğiz. Fazla da çekmeyeceğiz ama bize yettiği kadar çekeceğiz. Ondan sonra motoru yerine oturtacağız. Evet, oturdu. Oturdu. Tamam. Bunlar oturdu. Şimdi hemen pratik olarak şöyle yapayım. Şimdi pratik olarak hemen şu kabloları oturtayım ben. Kabloyu bunu bu aradan geçireceğiz. Ondan sonra bunu buraya takacağız.
Tamam, bunu taktık. Bunu da buradan böyle, bunu da şu kanala. Maksat, bunların maksadı şu. Buradan geçirmemin nedeni motor yerinden oynamasın. Motor titredikçe kablolar düşmesin diye. Ondan sonra anakartım. Bu bildiğin anakart. Burada şey yazıyor. Bakın dikkat ederseniz. Burada mesela burada siyah yazıyor. Burada kırmızı, burada gri yazıyor. Bilmem görüyor musunuz? Evet. Gri, siyah, kırmızı, siyah. Şimdi ben bunları takacağım yerine. Siyah yerine takıyorum. Kırmızı takıyorum ve grisini de takacağım şimdi. Grisini en üstte takıyorum. Tamam. Şimdi kontrol ediyorum. Siyah, kırmızı, gri. Tamam. Tekrar bakacağım. Siyah, gri. Tamam. Şimdi arkadaşlar kartımızı güzel bir şekilde yerine oturtacağız. Yerine oturtacağız. Ondan sonra da kapağımızı takacağız. Evet, çalışıyor. Tamamdır. Hemen şu vidayı takayım ben. Vidayı da yaptım. Küçük vidamız vardı bir tane. 2, 3. Hayda, nereye gitti? 4. Bir tane daha vidamız vardı. Burada. Şimdi arkadaşlar şu vidayı da yerine takayım. Ondan sonra hemen test yapacağım. Her şeyi göresiniz diye hiç duraklamayacağım. Sırf siz göresiniz diye. Şimdi bu işlem bitti. Şimdi motorumuzu takıyoruz. Fişimizi takıyoruz ve test yapacağız.
Şimdi arkadaşlar fişi taktım ceyrana. Şimdi en düşükte dursun. Motor çalıştı. Şimdi ters yapalım. Gördüğünüz gibi bu en düşükte şu anda. En hızlısı. Hop. <laughs> Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Hem paranız cebinizde kalıyor, hem de makinenizi tamir ediyorsunuz. Hem de bu kriz zamanında bir nevi stresten atılmış oluyorsunuz. Zaman geçirmiş olursunuz. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize bol koronasız günler diliyorum. Lütfen evde kalın, evde kalın, evde kalın. Teşekkürler.